Merhaba arkadaşlar. Bugün BİM'den kuba katlanır elektrikli bisiklet aldık.
Şöyle bir etrafını gezelim. Şu an katlı hali. Şuradan markasını da gösterelim. Şöyle dönüyoruz. Çok büyük bir kolisi vardı değil mi bunun?
Evet.
Çok büyük kolisi vardı ama koliden çıkınca e, çok da küçük. Arabanın arkasına sığabilir. Şimdi e, Mehmet bize bunu arkadaşlarıyla beraber açacak. Ne yapıyoruz ilk önce?
İlk önce şuradan açıyoruz.
Talha sana yardımcı olsun. Evet, açıyoruz. Göbeğini açıyoruz.
Şuraya.
Evet. Talha'cığım göster orayı bakalım nasıl açılıyor. Dur bir dakika, Hamza müdahale ediyor şimdi. Önce göbeğe otursun diye burayı yaptık. Evet, çok güzel. Birleştirdin. Bunu sıkmazsanız arkadaşlar giderken açılır. Düşersiniz.
Açılırken de şöyle Kaldırman lazım.
Evet. Açılırken de
Şey şurayı kaldırman lazım ki şey olsun.
ha çok güzel kilit koymuşlar.
Bir tane kilit.
Gizli kilit koymuşlar. Kaldırarak açıyoruz. Kaldırarak mandalını kapatıyoruz. Sonra direksiyon kısmı. Bir dakika şöyle göstereyim Talha'cığım onu. Aşağı doğru yatıyor. Yukarı doğru kaldırıyoruz. Ben şu tarafa geçeyim. Geçeyim şu tarafa. Geçtim. Evet. Orada bir kilit var mı çocuklar? Burada bir kilit yok.
Burada şurada ufak bir kilit var şöyle.
Tamam. O kilidi göster.
Söyleyeyim burada.
Tamam, çok güzel. O kilit şuraya geçiyor. Burası da önden açılmasını engelliyor. Peki yukarı aşağı kalkıyor mu? Evet. Şurada bir mekanizma var.
Yukarı aşağı.
Direksiyonu yükseltebiliyoruz. Yükseltmeyin. Tamam, yükseltmeyin. Siz bunu şimdi kendi boyunuza göre ayarlayın.
En Şu an en düşüğü en rahatı bana göre.
Tamam. Evet. Talha'cığım elini göster oradan. Tamam, çok güzel. Şimdi e, şu bu pedallar da açılıp kapanabiliyor. Açalım pedallarını. Çok güzel açıldı. Diğer pedalını açalım. Şimdi şey yapalım.
Çok rahat bir şekilde de kapanıyor.
Evet, çok rahat şekilde kapanıyor. Şimdi sabitle onu, yere sabitle. Bir de uzaktan etrafını dönelim. O arkada mandallar da var.
Ayak.
Ayakta ayakta arkada ayaklıklar da var. Şöyle bir uzak geçelim. Evet. Şimdi katlanır bisiklet. on iki on üç yaşında Mehmet. Abisi on dört yaşında. Hamza da, Talha da kaç yaşındasın oğlum sen?
on bir.
on bir yaşında. Hepsi çok rahatlıkla kullanıyor. kırk yaşındaki bir yetişkin de rahatlıkla kullanabilir. İki kişi kullandınız mı siz mi çocuklar?
Evet, ben arkaya bindim, abim öne bindi.
Heh.
Çok rahat da gitti yani.
Arkaya bindin, öne bindin. Peki kurulumunu nasıl yaptınız siz bunu? Servise mi gittiniz?
Evet. BİM'den aldık. Q R kod var.
Evet.
Q R kodu okuttuk. Siteye giriyor.
Q R kodu da siteye giriyor.
O siteden e, servis ağı diye bir bölüm var. Oradan şey görebilirsiniz.
Adresinize yakın olan yeri buldunuz. Gittiniz. Serviste ne yaptılar?
Serviste şey şurayı ondan sonra
Evet, şu mekanizmayı gösterdiler size. Başka?
ondan sonra hı hı.
Garantisini başlattılar. Garantisini başlattılar. Peki bunun aküsü nerede şu an?
Aküsü burada olması gerekiyor. Burada aküye şey şöyle takıyorsun.
He. Siz bugün akşama kadar oynadınız.
Şarjı.
Aküsü bitti, şarja koydunuz. Oo, koltuğa bak, aşağı yukarı hareket ediyor. Çok güzel. Çok güzel.
Ee, bunu
Aküyü çıkartmak.
Evet.
böyle yapıyoruz.
Evet.
Aküyü de
Evet, bunu niye böyle yapıyorsunuz? Aküyü rahat çıkarıp takmak için.
aküyü çıkarmak için.
Bak Talhacık bizi uyardı.
Şey, bir tane bölüm var.
He.
Anahtarlık off on.
He.
Ee, onu biraz ittiriyorsun. Sola döndürüyorsun. Ondan sonra kilit açılıyor. Çekebiliyorsunuz.
Ha, akü, aküyü çıkarıp takmak için kilit mi kullanmak gerekiyor?
Evet.
Çok güzel. Ee, şurası motoru sanırım, değil mi? Motoru.
Şurada.
Şurası motoru. E, frenlerine bir bakalım. Frenleri nasıl? Disk şeklinde. Önde var. Arkada var. Çok güzel. Işıklarına bakalım. Burada bir tane ışığı var.
Ee,
L E D ışık. Burada bir gösterge.
ışık çok güzel yansıtıyor.
Korna.
E,
Sabahleyin
Korna.
heh.
Talha abimiz açtı.
Oo, ışıkla bak, gösterge kornası birlikte.
Korna.
Çok güzel. Açtınız mı ışığı siz sabahleyin?
Evet.
Sabahleyin açtık.
Ha.
Bayağı net gözüküyor.
Bayağı.
Bir de şurası çok güzel. Bakın kabloları toplamışlar, gördünüz mü? Kablolar dağınık durmuyor. Değil mi?
Sıkı da gayet.
Sıkı da çok güzel. Şu vites var. Bu da herhalde manuel sürüşler için değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
Manuel sürüşlerde
Ee, bu şeyde bunu
birden yediye kadar vitesiniz var. Şu ne? Şuradaki ne?
Arttırma. Arttırma butonu.
Neyi artırıyor?
Vitesi arttırıyor.
Vitesi.
Aa, tamam, çok güzel. Artıralım, bir daha gösterelim. Tamam, geri sıfırlamak için yukarı kaldırıyorsun. Şurası ne?
Işık butonu. Korna.
Işık butonu, korna. Şurası gösterge paneli. Şimdi
Evet.
Evet.
bunu kim kullandı bir anlatsın bakalım. Hamza sen mi kullandın?
Hepimiz.
Hepiniz kullandı. Mehmet de anlatsın.
Ee, buna bir kere basınca şey açılıyor.
He.
E, beş tane modu var bunun.
Tam açılıyor. beş tane mod derken gaz anlamında mı yoksa şey mi?
Hız, hız modu. Evet.
Yardım.
Şey, gaz anlamında.
Spor, ha, gaz anlamında.
Gaz anlamında.
Birinci vites, ikinci vites gibi mi?
Yani evet. Öyle. Beş tane vitesi var.
Tamam.
Ee, ondan sonra birinci vites böyle başlarken kullanıyorsun.
Hı. Tamam.
Direkt beşinci vitese başlarken hızlı çevirmen gerekiyor. Ee, motor şeyi var.
Peki o vitesleri nasıl geçiyor? Yani hani gaz şeyi yok ya, gaz
Kendi
Artı eksiden.
artı eksiyle.
pedal çeviriyorsun, yardım ediyor.
Yani pedal çevirdim mi gaz alıyor, öyle mi?
Yardım ediyor.
Evet, yardım ediyor.
Pedal çevirdikçe buradan şey yapabilir. Burada peki şey gösteriyor mu hangi kaç kilometreyle gittiğini?
Kilometre.
Evet. Kaç kilometre gittiğini, kaç saat, e, kaç dakika çıktığını açık
Kaç kilometre? Kaç kilometre yaptığını, kaç dakika kullandığını.
Ha, açık olduğunu.
oldu.
Şu tutamaçlara bakalım. Bunlar deriden yapmışlar. Yumuşacık. Çok güzel. Çok konforlu bir görüntüsü var. Koltuk keza çok güzel. Yumuşacık. Ne dedin Talha'cığım? Yumuşak. Arkada ikinci yolcunun oturacağı yer de yumuşak. Çok güzel. Arkada da ışığı var. Arkada, arkada da ışığı var.
Frene bastığında yanıyor.
Frene bastığında arka ışığı yanıyor. Çok güzel.
İki tane de aynı anda basın.
Arkaya oturan kişi için şu mandal şeyler var. Ayaklıklar var. Ayaklıklar var. Başka ne var arkadaşlar?
Katlandı mı şurada bir şey var.
Ne var? Katlandı mı?
Katlandı mı düşmemesi için şurada bir tane şey var.
Ha. Ha bak bu çok güzel. Katlandığı zaman çık oradan bakalım. Katlandığı zaman burada bir ayaklık var. Yere oturuyor. Bunu da dengeli bir şekilde kullanabiliyorsun. Şurada bir uyarı tabelası var. İtalyan malıymış bak. İtalyan yazıyor.
Türk bayrağı olsaydı.
Ondan sonra Kuba markası Kuba. Çok güzel. Şuraya da göstereyim. Şu detayı da göstereyim. Diz frenler var. Kornası nasıl?
Kornası çok güzel yani. Sesi bayağı güzel.
Çok güzel. Sesi güzel. Şöyle bir uzaktan bir daha çekelim. Talha'cığım çık oradan. Mustafa sen de çık. Şu koltuk yukarı kalkıyor değil mi?
Evet.
Direksiyon da kalkıyor. Evet. Evet, sağ sol yaptırarak koltuğu yukarı kaldırıyorsunuz. Şuradan şöyle bir dönelim. Kaçırdığımız detay var mı arkadaşlarımıza paylaşacağımız? Lastikleri yumuşak. Şehir lastiği. Şöyle lastiklerini de gösterelim. Yumuşak. Giderken güzel konfor veriyor. Şurada bir tane sarı şey var. Güzel dikkat alıyor. Arka tarafta da aynı var.
Araba ışığı var onda öyle.
Süslü.
İyi.
E, fiyatı da şu an BİM'de uygun. E, geçen haftanın aktüel ürünüydü ama bu hafta bazı BİM'lerde kalmıştır. Çoğu yerde yoktur. E, peki çocuklar giderken şurası böyle esniyor mu? Esnemiyor değil mi? Sağlam.
Hiç ensemedi yani.
Direksiyonda var mı ileri geri esneme?
Yok.
Yok.
Bir tek şurada. O da açıldığından dolayı.
Ha, açıldığından dolayı orada esneme var. Nerede esneme göster bakalım.
Şöyle şu.
Tamam, o kadar oluyor açıldığından dolayı.
Onu da hissetmiyorsun.
Bizim daha önce bir katlanır bisikletimiz vardı. Şu ön direksiyon şuradaki katlanır mekanizmasından dolayı çok esniyordu. Bunda o yok. Şimdi soruyorum. Bayırdan yukarı çıkıyorsunuz. Pedalları çevirdim. Bir desin. Nasıl?
Evet.
İkiye geçiyor musun?
İkiye artıya basarak geçebilirsin.
Peki basmazsan ne oluyor?
Basmazsan e, arada bir destek veriyor. Sen çeviriyorsun.
He. He.
E, mesela ikiye geçti mi böyle bir destek veriyor.
He.
E, mesela ben bir üçteyken dörde geçmiştim bir ara.
Evet.
Yokuşun yarısını çıkarmıştım.
Ha, çıkıyor. Yani birle başlayıp yavaş yavaş yukarı çıkarken vitesi arttırmak gerekiyor. Tamam, o güzel. Başka paylaşacağınız detay var mı gençler? Aküsü ne kadar? Şu kadar mı? Şuraya koyuyorsunuz.
Şuraya geliyor.
Evet. Kim çıkardı aküsünü?
Babam.
Çıkarması takması güzel çünkü şurada bir tane kanal var. Sürgü kanalı var şuradan. Akü şuradan kızak gibi kızağı var. Buradan çıkartıp takıyorsun.
Şöyle açıyorum. Şuraya basılı tutman gerekiyor.
Evet, şurayı bir gösterelim.
Çıkarken. Çıkarken böyle basılı tutuyorsun.
Bakız basılı tutuyorsun burayı. Şurada kanalı var. Bu kanaldan aşağıya doğru akıyor. Akünün ne kadar dolacağına bir fikriniz var mı? Kaç saatte dolu?
dört beş saat. Aşağı yukarı skuterla aynı.
dört beş saat süre. Kaç saat kullandınız siz dolu aküyü?
İki, iki de, iki de başladık.
E, biz dolu değil de
He.
Dolu, çok, çok dolu değildi. Yarı gibiydi. Çeyrek gibiydi.
Evet.
İkide başladık. E, altı gibi falan bitti.
Peki akünün üzerinde gösterge var mı?
Saat
Hani böyle dolunca yeşil şey oluyor mu?
yok.
yok, şarj yerinde e, şey normal şeydekiler.
Tamam. Şimdi Talha şöyle bir alsın bunu da şöyle bir gitsin bakalım nasıl gidiyor Talha.
Talha atlasan şeye videomuza. Şöyle bir git gel bakalım. Şimdi manuel sürüşte kullanıyoruz onu. Tamam. Gel Talha'cığım, dön gel.
Arkasına da bir birisi binseydi.
Ha?
Arkasına da birisi binseydi göz.
Ha, arkasına birisi binse tamam, bir kişi kullanalım. Arkasına da sen bin o zaman.
Ben öne bineyim arkaya.
Ha?
Hı hı. Abime.
İkiniz mi?
Hı hı.
Ha, tamam. Tamam o zaman şimdi önlü arkalı kullanacağız. Hamza binecek, Mehmet Usta arkasına binecek. İki kişi kullanacağız. Evet, çok güzel. Şöyle dönün. Evet, çok güzel. Şöyle bir durun çocuklar, bir durun. Durun. Şöyle iki kişi bindiği zaman nasıl oluyor onu bir bakalım. Önce durulmuş halini. Sonra gidin, videomuzu tamamlayacağız. Gidin. Çok güzel.